Evet arkadaşlar, ben Can Can teyze. Şimdi bu kapı kolumu ters taktığım için bunu tekrar düzelteceğiz. Arkadaşlar, tamirci çağırmanıza gerek yok. Can Can teyzenizi çağırın. Her şeyi halleden Can Can teyze. Şimdi ne yapıyoruz? Bekleyin. Bunu şu şekilde yapıyoruz. İnşallah. <laughs> Bekleyin. Kırmadan tek elle yapabiliriz. <laughs> Lan var ya, internet sağ olsun anasını satayım. Şurada komşudan yardım istiyoruz. Yok. Kardeşten yardım istiyoruz. Yok. İkinci vidamız nerede? İkinci vidamızı da takıyoruz. Run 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 run. <laughs> Eğer bizi takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Can Can teyze bütün vidaları evelallah halleder ve görmüş olduğunuz gibi kapının kolunu da tamir eder, kilidi de tamir eder, her şeyi de tamir eder.